Herkese hayırlı günler. Bugün BİM'deyiz. 20 Eylül'ün aktüel ürünlerine bakacağız. Bu haftanın indirimli gıda ve böyle kozmetik ürünleri mevcut. Hemen geçelim ürünlere. Şöyle sıcak su torbası var peluşlu olarak. Bu şekilde orta boylarda farklı desenleri var bu ürünün. Farklı renklerde böyle. Şu şekilde bakalım biraz detaylı olarak. Bunun da parçası biraz daha farklı diğer üründen. Fiyatı da 49 liraya geliyor. Böyle pantolon çorapları var. Siyah ve ten renginde Pentine'in ürünleri. 4 mevsim kullanabileceğiniz ürünlerden olduğu belirtiliyor. Fiyatı da 12,50. Şöyle bir matara var. Mataranın fiyatı da 39,40. Devam edelim. Şöyle kil maskeleri var. 75 gram. Fiyatı da 15,50. Böyle kilotlu çoraplarına bakalım. Pentine'in bu da siyah ve ten renginde iki seçenek var. 16,50. <clears throat> Hemen şöyle yine devam ettiğimizde led ışık zincirli var. Zincirli ledler mevcut. Hemen bunun da fiyatına bakıyoruz. 45'e geliyor onlu olarak. Devam ettiğimizde böyle büstiyerler var. 69'a geliyor. Böyle birkaç çeşit mevcut. Bunun da fiyatı 65. Hemen deseni şöyle arkasını çevirerek bakalım. İpli büstiyer olarak geçiyor. Devamında böyle sporcu büstiyerler var. Biraz desenli. Fiyatı da 69. 69. Bu şekilde bunun fiyatı da iç giyimin 69. Devam ettiğimizde bunun fiyatını birazdan vereceğim sizlere. Böyle birçok sünger var. Şöyle bileklik ve kolyeler var. Şöyle aynı desenlerde 16,50'ye kolye, 12,50'ye de <clears throat> bileklikler. Devam edelim. Kokulu mumlar var. Şöyle açılmış olan ürünü göstereceğim size. Kahve kokuyor. Böyle tanecikleri de var. Böyle bir desen yapılmış. Gayet güzel bir kokusu var. Ürün açıldığı için bu ürünü sizlere göstermek istedim. Diğer ürünlere müdahale etmeyeceğim. Böyle açmayacağım. Bu şekilde. Fiyatları da 29,50.
Böyle fondötenler var. Bunları da gösterelim. Birkaç parçada 24,50. Bir bu, bir de bu şekilde bir fondöten var. İki seçenek mevcut. Dudak peelingi var. Gayet tatlı bir görünümü var. Bunu da açamayız. 19,50. 20 gramlık bir ürün. Bakım seti var, böyle manikür seti olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 29,50. Yüz temizleyicisi var. Garnier'in 200 milimlik ürünü 34,50'ye geliyor. Temizleme jelinin fiyatı da bu şekilde. Maskeler de var. Böyle göstereyim. Birçok seçenekte ürün var. Fiyatlar da değişiyor. Soyulabilenler 5 lira. Bu şekilde siyah soyulabilir maske. 10 milimlik. Devam edelim. Şöyle dudak için ürünler de var. <clears throat> Fiyatlarına da bakalım. Fiyatlar da 34,50. Şu şekilde maskaralara da bakacağız ama maskarayı bulamadım maalesef. Böyle kaş kirpik bakım serumu var. Bunun da fiyatını maalesef bulamadım. <clears throat> Ojeler var. İki farklı renkte simli. Fiyatlar 13,50. Şöyle makyaj fırçaları var. Birçok farklı ürün seçeneği var. Böyle fırça seçenekleri var büyüğünden ortasına kadar. Zaten markanın ürünleri güzel oluyor. Gayet de kaliteli duruyor. 26,50'ye geliyor makyaj fırçalarının fiyatları. Saç bantları var. Gayet tatlı modeller var. Bunları da sizlere göstereyim biraz bu şekilde. Kahverengi olanı da göstereyim. O da böyle. Bunların fiyatları da 22,50. Sünger setini de biraz önce belirtmiştim. Böyle 6 adet içerisinde var. Hemen fiyatını da söyleyelim. 22,50. Yara bantları var. Böyle biraz sevimleştirilmiş çocuklar için sanırım.
İçeriğine baktığımda herhangi bir ambalaj vesaire değişiklik yok. Sadece böyle kapağında birazcık değişiklik var. 5.50'ye geliyor. Oda kokuları var. Bu biraz ağır geldi kokusu. Bu biraz daha iyi. Bunu tavsiye edebilirim sizlere. Fiyat da 24.50 100 milim. İçeriği gerçekten bayağı mevcut. Şöyle duş setleri var. Jelleri set şeklinde. 39. Bu şekilde ürünler de var. Bunun fiyatı da 19.50. <clears throat> Şöyle gıda ürünlerine bakacağız bu haftanın. Beyaz sirke var 2 litre. Fiyatı gayet uygun geldi bana. Fiyatı 12.50'ye geliyor beyaz sirkenin. Şöyle Türk kahvesi var. Fiyatına bakıyoruz 15.50. Dörtlü avantajlı Tadella'nın gofretleri var. Fiyatını da söyleyelim 14.50. Makarnalar var devam ettiğimizde. Kalem kesme makarna da 13.50. Noodle'lar var. İki farklı üründe. Hemen diğer üründe göstereyim. Şöyle bakalım. 70 gramlık ürünler. Fiyatı da birinin 2,5, diğerinin 4,75. Pirinçlere geçelim. 1 kiloluk basmati pirinç olarak geçiyor. 1 kilo 42.50. Fındık ezmesi var. Hemen bunun da fiyatını söyleyelim. 29.50, 320 gram. Böyle hanım eller paket şeklinde üçlü satılıyor. Bunun fiyatı da 14.50. Şöyle ikili ton balıkları var. Fiyat 14.90, 80 gramlık 2 adet içerisinde mevcut. Granola var. 300 gramlık. Hemen bunun da fiyatını söyleyelim sizlere. Fiyatı 27.50. Böyle yüksek kafeinli filtre kahve var. 100 gramlık. 22.50'ye geliyor bu ürünün fiyatı da. Şöyle meyve barlar var. Hindistan cevizli. 8,5. Bir de çocuklar için de meyve barı var. Ona da bakalım. Bunun da fiyatını sizlere söyleyeyim. 6,5. Protein bar var. 15.50, 50 gramlık bir ürün bu da. Devam ettiğimizde şöyle ton balıkları var. İkili olarak satılıyor.
Şöyle göstereyim. 49,50'ye geliyor. Böyle bir ürün daha var. Mısır patlağı. 6,5'a geliyor. Hurma lokumları var böyle. 96 gram. Bunların da fiyatları 14,50. Farklı seçenekler var. Bir de böyle olarak devam edelim. Sonrasında şöyle tekli çubuk çaylar var. 14,50'ye geliyor. Ketçap ve mayonez ikili olarak satılıyor. Her ikisi de yarım kilo. Toplamda 1 kilo civarı ürün var. 39,50. Böyle kakaolu pirinç patlağı var. Fiyatta 19,50. Sizlerle birlikte 20 Eylül 2022 Salı günü ürünlerini inceledik. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.